Fethiye'ye tatile giden B Ö V B Ö V D D Ö yolculuklarının bilmem kaçıncı saatlerinde sıkıntıdan patlamak üzereydi ve farklı bir şey denemek için
Hadi patlayalım.
aşkından yanam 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 kül olayım.
Yanam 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 yanel olayım mı?
Her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden. Benim de süre sorunum var.
Abi.
Gençliğim gidiyor, acelem var. Kader oyununa nedense alışamadım.
Nedense alışamadım.
Dileğin beni uçuruma sürükleme.
Biriyle tanışırsın, sana karnım tok ye. Kaybettim her şeyimi, sen de zaman.
Seni seven kimdi?
Seven kimdi?
Bendim, ben, bendim, ben.
Bendim ben, bendim ben.
<laughs> Ve farklı bir şey denemek için yol kenarında sağa çektiler. Durdular, durdular ve durdular. Daha sonra kala kaldılar. Aa arkadaşlar benim orada şöyle bir video fikrim var. Allah nasip ederse bundan bir iki sonraki videoda muhtemelen izleyeceksiniz. Takolarımın gönderdikleri hediyeleri açıyorum diye bir vlog çekeceğiz. Bunun sebebi de şu. Her zaman böyle YouTube camiasındaki insanları görüyorum. İşte doğum günlerinde böyle bir sürü hediye paketleri oluyor. Onlar açıyor. İçinden bok çıkan da oluyor. Tesbih çıkan da oluyor.
Ama böyle söyleme.
Bilmiyorum.
Çok göndermesinler.
Benim takolarım kibar kızlar, öyle şeyler yaparlar mı? Ben Instagram'da paylaşacağım hangi adrese göndermeniz gerektiğini. Eğer sizler de bana hediyelerinizi göndermek, doğum günüm için hediyelerinizi göndermek isterseniz yapmanız gereken tek şey Instagram üzerinden gönderdiğim adrese, yani size vereceğim adrese ürünleri göndermek. Günaydın.
Günaydın.
Sana kahvaltı hazırladım. Bir, iki.
Bakayım.
Lor peynirin burada efendim. Yumurtan burada. Ekmeğin de orada.
Evet.
Buyurun.
Bugün içinde söylemek istersin.
Bugün dünyanın en eğlenceli günlerinden bir tanesini yaşayacağız. Sahile ineceğiz. Defne'yi ilk kez denize sokacağız. Çok heyecanlıyım. Yumurtanın sadece sarısını kullanırsanız menemen çok güzel oluyor. Ama sarısıyla beyazın ikisini bir arada kullanırsanız menemen çok güzel olmuyor. Çok çirkin oluyor. Böyle turuncu bir şey oluyor.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oluyor.
O zaman biz bir kahvaltı yapalım.
<laughs>
Sonra geliriz. Bizim Defne uyandı.
Her anında bir de. Arkadaşlar çayımızı bile içemedik.
Uyuyan güzel uyandı. Defne.
Ay elim yandı.
Babacığım. Evet şöyle havuzu gösterelim.
Heyecanlı mısın Defne? Denize gireceksin.
Defne'nin mekanı hazır. Oyuncakları da dizildi şuraya.
Gel. Havuza mı gireceksin sen? Şu anda birazcık gönlünü etmeyi bekliyoruz. Bir de saat henüz gelmedi. Havuza girmek için düzgün bir saat bekliyoruz. Birazdan güzelce mayosunu giydireceğiz.
Senin en sevdiğin süt, milk.
Mö.
Kapımıza tıklayalım.
Merhaba. <laughs> Hadi gelin sizinle birlikte mini bir villa turu yapalım.
Merhaba.
Hep hayalimdir böyle gittiğim yerlerden fıt fıt göstermek. Burası yatak odamız. Biz birazcık Defne ile burada oynadık.
Hemen yerleştim. Banyoyu vesaire buraya yapmışlar. Güzel olmuş. Dolabımızı buraya yapmışlar. Buraya böyle güzelce yerleştim.
Evet.
Hemen buraya da tek bir tane kanepe koymuşlar. Oturup buradan Netflix izleyeceğiz. Buraya da işte İstanbul'dan kendi evimden getirdiğim iki üç parça bir şey vardı. Onlara yerleştirdim. Çayımı, yağımı, biberonumu vesaire. Çok güzel oldu. Burada da Defne'nin ek gıda serüvenine başladığımız için onlar var.
Hı.
Ek gıda şeyleri kullanıp duruyor ve ek gıdadan gerçekten nefret ediyorum. Hadi gel şimdi dışarı çıkalım. Burada şöyle çok güzel bir bahçesi var buranın. Sevdim yani.
Evet.
Yani sırf şuradaki görüntü için geldim buraya diyebilirim. Çünkü inanılmaz güzel. Hadi gel sen de otur biraz dinlenelim. Sonra market mi yapacağız, ne yapacaksak yaparız aşkım. Yılın ilk ayaklarını havuza basma seansımızı yapalım mı? Ay çok güzel.
Defne gel.
Bir önceki tatilimize mama sandalyesini götürmüştüm. Bu sefer bu küçük olanı getirdim. Daha rahat oluyor, konforlu. Bir de plaja çok gideceğiz ya. Bunu oturturum diye düşündüm. Bu sefer bir de yürütecimi getirdim yanımda. Yürütecimi getirme sebebim de ara ara video çekerken iki üç dakikalığına Defne'yi oraya oturturum. Çünkü annem yok yanımda. Anam anam garip anam. Güzel söyledim lan. Sen yoksun yanımda. Defne'yi kime bırakam?
Çok güzel. Hadi kalkalım.
Ben her seferinde diyorum ki markete gidince yemin ederim bu sefer sadece ihtiyaçlarımızı alacağız. Ama yemin ederim öyle olmuyor. Her seferinde gereksiz bir şeye para veriyorum. Bu sefer de bir sushi gördüm. Dedim ki bunu deneyelim bayram. Daha önce hiç denememişim. Yani ben şimdi mesela yirmi yıllık bir yaşamım olduğunu varsayalım. yirmi yıllık yaşamımda hiç sushi yemeden ölmek ister misin?
Niye yirmi yıl yaşıyor?
Mesela. Bu ne ya?
Sen bunu yer misin?
Wasabi mi?
Hı.
Ya daha önce wasabi biz ilk sushi denememiz çiğ olmuştu.
Yemiyorum.
Orada korkunçtu yani wasabi yediğimiz zaman.
Korkunç. Abi wasabi normalde korkunç. Ee, ikimizin de tercihi değil.
Herkes böyle çatır çatır yiyordu.
O yüzden atıyorum şuraya.
Wasabi yemiyorum. Şu içinden çıkan çamaşır suyunu da hiç sevmediğim için çıkarıyorum. Tutsana bir saniye aşkım. Tek sevdiğim şey soya sosu. Aslında bunu da hiç sevmezdim ama son zamanlarda sevmeye başladım.
Soya sosu on numara bir şey. Yok, soya sosu sushi sushi yapan bence tek şeydir.
Evet, soya sosuyla yemeniz daha da kolaylaşıyor. Eğer böyle denemek istiyorsanız yapay sushi, o zaman bir tane şey yapabilirsiniz.
Ne yapayım?
Sushi yapar.
Hı.
<laughs> Hemen bir tane deneyebilirsiniz. Çubuklar. Ya biz var ya size üç dört tane video çektik. İşte gittik e, Japon lezzetleri çektik. Ne yenilebilir Türkiye'deki Japon lezzetleri. Birkaç tane yere uğradık. Oradaki Japon lezzetlerini denedik. Videoyu iptal ettik. İçimize sinmediği için.
İptal oldu. Hı hı.
Bundan önceki Antalya tatilimizi vloglamıştık. O da iptal oldu. Yine içime sinmediği için.
İptal.
Yani çok güzel, çok eğlenceli ama bir şey böyle beni mutlu etmiyor. Yani beni beş yüz bin aboneye götürecek o video değil o yani. O yüzden onu da iptal ettik.
Bakacağız, bakacağız. Hepsi gelecek sırayla. Bu üzerindekiler balık yumurtası mı?
Bu mu?
Sanmıyorum.
Somon, somon mu?
Olmazlar. Hayır, yapmazlar herhalde.
Ne? Ha, durun bir dakika, ben neli olduğunu söylemedim size.
Bu kadar ucuz.
Yengeç, surimi, salatalık, avokado, tobika diye bir şeymiş. Deneyelim.
At bakalım.
Eğer beğenirsek sizinle de paylaşırım. Benim deneyim bayramı olduğu için ilk önce ona yediriyorum. Nasıl?
Allah.
Ya
Güzel mi? Sen daha önce hiç balık yumurtası yedin mi?
tadı güzel de bunun başka bir markası var ya.
Hı hı. Sushi da mı ne öyle bir şey. Şimdi reklam olmasın arkadaşlar. Reklam değil yani. Yani bizim daha reklam alacağımız zamanlar gelecek ama şimdi değil.
Sa- sanki o daha iyi ya.
Gelsin var ya, eğer en güzel reklamları yapmazsam. bir, iki, üç. Götür götür ağzıma götür. Dur. <laughs> Hmm.
Ne? Benden?
Hı hı.
Güzel canım güzel de o sanki öbür marka bana daha şey geliyor.
Hmm. Ben soğuk bir şey yiyemiyorum. Diş etlerim çok hassas. Şey var ya, ton balıklı. O çok güzel. Kaç para verdik buna?
Yanlış olmasın yüz altmış lira mıydı?
Çubukları. Ama doyurucu bir şey değil tabii. Bu böyle sadece aperatif bir şey. Hani yolda giderken hı hı, iki dakikalık yemelik bir şey.
Ya bunu öyle aynen. Büşra her markete girdiğinde ki burada da yaptı aynısını işte.
Bu benim kötü bir huyum. Aslında neden aldığımı açıklayayım mı arkadaşlar? Benim şöyle bir huyum var. Biri bana bir şey yapma deyince ben onu inadına yapıyorum.
Yo al dedim ben.
Bayramda her seferinde bana ilk başlarda alma diyordun.
Yo. İlk başlarda alma diyor. O ilk başın bir bedeli ömür boyu mu?
Hep böyle alırım.
Ya sushi'yi sevdiğim için okeyim ya.
Hı.
Alsın yani.
Bebek uyurken böyle seninle farklı aktiviteler yapmak benim hoşuma gidiyor. Diyeceksin ki sushi yemek senin için farklı bir aktivite mi?
Farklı bir aktivite mi?
Evet. Yeni bir deneyim, yeni bir lezzet. Her türlüsü güzel.
Sen sushi sürekli yiyor.
Ama bu öylesini yememiştim. Bu öyle.
Böyle.
<laughs> Ama bu öylesini hiç yememiştim. O yüzden güzel oldu. Tutayım hayatım, sen yorulma. Müsaade edersen bir güneş kremi falan süreceğim sana.
Evet Büşra Hanım.
<laughs> Aşkım ya. Güneş kremi sürmek istiyorum ama o da yemek istiyor güneş kremini ve ikimiz anlaşamıyoruz.
Defne. Babacığım.
Lütfen ikna eder misin?
Babacığım güneş kremini yiyemez misin?
Efekan yapma oğlum.
İkna olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi bugün ne yapacağız?
Havuza gireceğiz. <laughs> Denize gireceğiz.
Havuzdan sonra bugün bir geziyoruz yani dışarıdayız.
Evet evet, nasipse bugün e, birazcık kıçı başı dağıtma günü.
Yaşasın. Evde otur otur bir daraldım da.
Lan ben yapamıyorum. Bir dakika. Hii, ay çok güzel olmuş bu kız. Gel. Gel. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Hop, bismillahirrahmanirrahim.
Yavaşça sok ama ha, soğuk yaşın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aşkım ne yapıyorsun sen? Bak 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 ayaklara bak, ayaklara bak. Aferin benim kızıma. Ay, çok heyecanlıyım. <laughs> Denize gireceğiz. Çok heyecanlıyım. Defne de heyecanlı.
Evet.
Şu an Defne'nin tam öğle saati, daha doğrusu dört uykusu. Dört uykusunda arabada uyuyacak. Oraya gittiğimizde direkt uyanık bir şekilde, enerjik bir şekilde başlayacağız. Öyle planladık. Yani bebek olduktan sonra her şeyi bebeğin uyku saatine göre planlıyorsunuz. En azından şu anki hayatımızda böyle. Pulseti de bana yakınlaştırabilir misin?
Tabii ki.
Defne'ki direkt koyalım. Havuzda çok eğlendi. Şu anda deniz için çok ümitliyim. Denizde çok seveceğine zaten eminim. Bakalım nasıl olacak. Bak Defne, kuşların güzelliğine bak. Bak burada da bir ağaç var. Dokunmak ister misin? Ay pisiye bakıyoruz.
Denize gireceğimiz yere geldik. Bakın şimdi.
Ay beni mi çekiyorsun?
Bak bu kadın milleti on dakikadır beni bekletiyor.
Ya affedersin.
Ve şu.
Uyuyor, ne yapayım, yapamadım.
Ama burası çok sıcak ya.
Ben almayayım.
Fethiye'deki insanlar burada, siz nasıl yaşıyorsunuz?
Burası sadece tatil yapıp gidilir abi.
Tam olarak şurada. Şöyle birazcık bir elli metre kadar yürümemiz gerekiyor. Metreyi doğru verdim mi hocam?
Yani elli metre çok dedin ya sanki. O kadar yok gibi.
otuz metre mi?
Aynen.
Neyse. Şimdi biz de tam olarak bu alana biraz kurulacağız. Bayram e, arabadan şezlonglarımızı getirecek bizim.
Obayı buraya mı kuruyoruz?
Evet evet. Otağımızı tam olarak tükürdüğüm bu noktaya kuralım.
Otak. Otağı buraya kuruyoruz.
Ay panik oldum var ya.
Ne oldu?
Sen getirecektin ya. Bari dedim orada ben de bir fotoğrafını çekeyim derinin. O da elini şeye soktu. Kuma. Adem ne güzel oynuyor. Bir anda ne oldu biliyor musun?
Hı.
Bam diye. Ağzında bir tomar kum vardı. Yani ne yapacağımı bilemedim. Ağzını tuzlu suya soktum. Anlık bir kriz yaşadım ve şey böyle ne yapacağımı bilemedim. Dedim ki Allah ben şimdi ne yapacağım? Böyle seslendim. Çok korkunç bir andı benim için.
Diyorsun.
Seni fırlama. <laughs> Seni fırlama. İlk denize girişimiz olsun.
Aa burada, evet burada bir sıcaklık geldi ama.
Çok sıcak diyorum ya sana. Alttan inanılmaz sıcak. Şu gözlüğünü bir takabilir miyiz Defne'nin?
Tabii ki de. Yan çekeceksin, yan.
Takalım.
Çapraz çekiyor.
<laughs> Ay ben de sizi çekeyim.
Daha da beter yani.
Çok güzel çıkıyorsunuz. Hadi gelin bakalım.
Evet.
Ben hem Defne'yi tutup hem kamera tutabilir miyim sence?
Hayır yapamaz.
Çok güzel bu arada deniz. Sesimiz, burası çok soğuk bir su. Terliklerimle giriyorum şöyle.
Buraya girersen alışırsın. Yani buraya gir, burası sana vız gelir.
Allah. Kesin bu rüzgar pomponlarımız olmadığı için kötü oluyor.
Tamam gel.
Hayır biraz daha gidelim.
Yok yok burası iyi. Ya buradan gidersin açılırsın. Terlikleri buraya bırakalım.
Ben terliklerimi çıkarmak istemiyorum.
Tamam. Sen şimdi al bunu.
Bir dakika.
Ben kamerayı alayım senden.
Aa! Böyle şeyler söyleyeyim ki heyecanlansın.
Al bakayım.
Kırmızı balık.
Hadi. Defne.
<laughs> Kırmızı balık. Aa!
Buraya doğru yavrum.
Sıcacık. Hazırsanız Defne kuşu artık bir deniz annesi.
Yavaş yavaş soğuk. Soğuk.
Ay deniz kızı. Cip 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 cip. Maşa'ya benzemiş. Koca ayı Maşa.
Burası soğuk.
Maşa. Cip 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 cip. Hoppa. Anneciğim. Birazcık soğuk mu geldi su? Tamam gel birlikte girelim. Cip cip cip.
Ah.
Cip cip cip.
Yavaş soğuk. Soğuk mu su?
Hayır değil. Cip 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 cip. Yüz bakalım. İşte böyle. Mikrofonumuz sanırsa bir şey olur mu?
Olur. İşte onlar tatil yaparken ben kameramanlık yapıyorum.
Bence kafasındakini çıkaralım. Sevmiyor bu kafasındakini.
Ama o ileride sevecek, öyle deme.
Çıkaralım bunu anneciğim. Hoppa! Ay! Gidiyor!
Ya beni uğraştırdığın şey.
Gidiyor! I am sorry.
Yavaş mikrofon. Defne. Babacığım.
Yedin değil mi anneciğim kumu? Oo, bak. Böyle kumla oynayabiliyoruz biz. Ay toz oldu. Sen kendin oyna hadi. Bak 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 bak. Ne kadar güzel. Biraz tuzlu sadece. Tadına dün baktın zaten. <laughs> Dün tadına bakmış bulundun.
Anlat bakayım olayı.
Dün ben Defne'nin fotoğraflarını çekiyordum hani Instagram'a olaylı güzeller falan olsun diye. O sırada tam telefonumla fotoğrafı kontrol ederken arkama bir döndüm. Defne eliyle bir avuç kumu ağzına götürüyordu. Dedim eyvah sanırım şimdi bitti. Ne yapacağımı da bilemedim. Dedim babası gelsin bir çözüm bulur yani bayram her zaman pratik çözümler buluyor. Sonra bayramı bekleyebileceğim kadar vakit yoktu. Ben de Defne'yi aldım ve suyun içine sokup ağzını yıkadım güzelce.
Ama sen sadece Defne yani sadece ağzını yıkadın değil mi?
Evet.
Eğer ben gelseydim pratik olarak çocuğun kafasını komple suya sokmuştum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak soğukkanlı olmak çok önemli bir şey ya bu konularda.
Evet, soğukkanlı olarak sokacaktım ben de.
Bunu yapmak istiyorsa saygı duyuyoruz. Böyle keşfetmesine müsaade edelim ya. Sadece lütfen rica ediyorum plaja geldiğinizde şu sigara izmaritlerini bir toplayın. Toplumca büyüyemedik biz. Bak ne kadar güzel bebeğim kumla oynuyor. Sonra oradan senin içtiğin izmarit çıkıyor. Oluyor mu? Buradan kamu spotunda bulunmak istiyorum. Sigara içenlere.
Bu arada sağlığa zararlı.
Lütfen yapmayın ya.
İçmeyin.
İşte böyle. Merhabalar. Annemle babam YouTuber olmaya karar vermişler. Beni de yanlarında sürüklüyorlar. Şimdi ben yerlerde... No! Şşt!
Yedi mi?
<laughs> Hayır. Aşkım. Hayır, hayır. Böyle şeyler yenmiyor anneciğim. İşte bunları da öğrenecek zamanla. Şu anda öğrenmiyor.
Defne, kızım açsan bir şeyler alalım. Kum da yenmez yani.
Tost yemek ister misin Defnik? Herkese tekrardan selamlar ya da işte neyse. <laughs> Biz dönüş yolundayız. Kısık sesle konuşuyorum çünkü Defne şu anda tam olarak öğle uykusunda. Çok güzel bir üç gün geçirdim. Aa, o kadar eğlendik ki bazı anları sizinle paylaşmaya, işte bunları kayıt almaya o kadar unuttuğumuz anlar oldu ki böyle tam eğlendik, bittik. Sonra şey olduk böyle, aa biz bunu niye çekmedik falan oldu.
Evet ya. Çoğu şey gitti ya.
Çok üzüldüm. <laughs> Ama genel hatlarıyla şöyle anlatabilirim. Bu bizim kızımızın ilk tatiliydi. Defne'yi tatile getirmişiz gibi oldu bayağı.
Ya Baya baya yani.
Hani kendimiz için çok...
Yani biz kendimizi çekmedik bile galiba. Neredeyse hep Defne'yi çektik.
Evet, evet, evet.
Yani Defne suya girdi, boğuldu, çekemedik.
Kesinlikle öyle.
Kum yedi, çekemedik.
Çünkü
Yani neler neler oldu, çekemedik yani.
aslında biraz biz bu tatili, biraz akışımız düzenlensin. İşte hep evliliğimizin mutlu anlarını tekrar hatırlayalım falan diye. Yani gerçekten eskiden o kadar güzel anlar yaşıyormuşuz ki seninle. Çok değerli. Yani şu an her, şu anda yaşıyoruz tabii.
Eskiden derken şu an yaşamıyoruz. Hmm.
Şu an buradan size şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Lütfen içinde bulunduğunuz anın tadını çıkarın. Her zaman. Sevgililikte her şeyin tadını çıkarın. Evliliğinizde tadını çıkarın. Bebek varken tadını çıkarın. Yaşamda ilerlediğimiz o yolda bayağı ben şu an motivasyon konuşması mı yapıyorum?
Baya baya.
Neyse ya aman siktir edin, dümdüz gidin işte. <laughs> Şu an yollar çok güzel. Yollara, yollara kilitlendik. Sonraki ay bir dakika biz kapanış konuşması yapmayı unuttuk. Öncelikle bir teşekkürüm var. Yol boyunca navigasyon olduğun için, bize yemek yenecek yerleri bulduğun için, ara ara Defne'ye bakım yaptığın için ve şoförümüz olduğun için sana sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum.
Rica ederim. Ne demek? Bu benim bir görevim.
Yine aynı şekilde umarım başka bir yolculuklarda, başka bir keşiflerde tekrar görüşmek üzere. Bir şey söylemek ister misin takolarıma?
Hoşça kalın. Takip edip beğeni atmayı unutmayın. Söylüyorum.
Basit olsun.
Kader.
Alnıma yazdı kader, aa, silemedim. Kız ben bu şarkıyı söyledikten sonra tam bizim video editlenirken adam rahmetli oldu mu? Allah rahmet eylesin inşallah.
Rahmet.
O da öyle bir anı olarak kaldı ilk video.